Bir küçük köylü olarak da Küçükköy'ün Fales çiçekliğinden de size bir çiçek armağan ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum Murat Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ee, buyurun.
Sayın İbrahim Başkanımıza da e, şampiyon olduğumuz iki bin sekiz iki bin dokuzda şampiyon olduğumuz formamızda şöyle hediye edelim.
Ekrana. Çocukların imzaladığı.
Ya çok teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim
Sarıyer'de
Sağ olun.
başkanım. Başarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Arnavutköy ilçesi. Evet, bu güzide çiçeği de böyle.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum Murat'cığım.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çalışmanıza başarılar diliyorum.
Başarıların devamını diliyorum. Çok sağ olun.
Bekle. Evet hocam, sizi de tebrik ediyoruz. Sizi tanıyalım öncelikle. Buyurun. Buyurun.
İsmim Azat Bilen. Ee, bin dokuz yüz seksen bir yılından beri Boluca'da ikamet etmekteyim. Beden eğitimi öğretmeniyim. Aynı zamanda Boluca Belediyesi'nde öğretmenlik yapıyorum.
Evet.
Ee, iki yıldır da Boluca Spor takımının antrenörlüğünü yapıyorum. Ee, geçen seneden itibaren de işte şampiyonluk yaşadık arkadaşlarımızla beraber.
Evet hocam.
Ee, bu formayı da sizlere takdim ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum bu anlamda formayı. Evet. Bora bir zoomlarsan Yahya Başkanıma da. Evet.
Tebrik ederim.
Evet, Güngören Belediyespor'a.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Sağ olun.
Evet Murat'cığım, hep beraber.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet. Evet.
Evet. İbrahim Başkanımı da bir zoomla bakalım hep beraber şöyle.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Hemen hazır gelmişken kulüp başkanımı da bir iki kelime.
Başarıların devamını diliyoruz.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Başkanım, buyurun başkanım, siz de formalarımızı aldık.
Çok mersi. Sağ olun.
Sizi tanıyalım. Buyurun oturun. Ekrana bakabilirsiniz.
Bolca Spor Kulübü Başkanıyım. bin dokuz yüz altmış sekiz Trabzon doğumluyum. bin dokuz yüz
V T R'miz vardı. Onu da D S F olarak sevgili Erol Eftekin Sayın Başkanım sözünüzü kesti. Güzel çekimler yapmıştı Boluca ile ilgili.
evet.
Ee, yönetmenim herhalde onu da ekrana getirecek. Buyurun devam edin siz e, kameraman Mustafa'ya bakarak.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılından beri Bolca e, beldesinde ikamet etmekteyim. E, bu Bolca Spor Kulübü'nde on beş yıl futbol hayatımı on beş yılını Bolca Spor Kulübü'nde geçirdim. Aynı zamanda takımımızın kaptanlığını yaptım. E, Bolca Spor Kulübü'nü şampiyon yaptık e, iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda. E, takımımızın hedefimiz inşallah bu sene Süper Amatör e, Lig'de oynamayı hedefledik. E, siz Mehmet Çelik Beyefendi'ye bize bu programı, bu güzel yaşattığı için kendilerine teşekkür ederiz.
Evet başkanım.
Sayın e, Bolca e, Belediye Başkanımız, eski Belediye Başkanımız Bari Kazankaya Beyefendi'ye teşekkür ederiz. E, yeni ilçemizin e, Belediye Başkanımız Sayın Haşim Baltacı Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Bolca Spor Kulübü'ne verdiği destekten dolayı bütün Bolca halkına, eski yönetici arkadaşlarımıza, yeni yönetimimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, e, Güngören Belediye Spor Başkanım Yahya Bey'e, Sarıyer Spor Kulübü Başkanımız İbrahim Beylere kendilerine teşekkür ediyorum. Bize bu imkanları, bu şeyi yaşattıkları için. Herkese teşekkür ediyoruz burada.
Peki başkanım. Biz de e, Arnavutköy ilçesi Bolluca Spor'a bundan sonraki müsabakalarında başta fair play olmak üzere hocaların yönetim kuruluna çok teşekkür ediyoruz bu güzel jestleri için. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Yolunuz açık olsun. Evet.
Biz de bu vesileyle Bolluca Kulübü'nü uygun bir zamanda Sarıyer'de misafir etmek isteriz. Onları da her zaman bekleriz yani.
Evet. Sevgili başkanım siz?
Şimdi Bolluca Spor bizim için daha önem arz ediyor. Çünkü biz şu anda hala çimlerimize Bolluca çimlerini çiğniyoruz. Dolayısıyla bizde, <laughs> bizde, bizde Bolluca'nın bir hakkı var. Onun için Bolluca Spor'a her zaman destek olmaya gayret ederiz. Kendilerine başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum.
Şimdi sevgili başkanım hemen e, sohbete koyulalım. Bolluca'nın çimlerinden yola çıkarak on altı yıldır başkanlığınızın devam etmiş olduğu Mimar Yahya Baş Stadı'nın çimi Boluca'dan geldi. on altı yıl o çimler orada. Boluca'nın çimi e, demek ki çok kalite, e, doğal çim, e, suni de değil.
Tabii, tabii doğal.
E, bununla ilgili biraz bilgi verir misiniz? on altı yıl o çim orada nasıl ayakta durdu? Bakımısı, fotosentezi, gübresi, işçiliği. Buyurun başkanım.
Şimdi efendim e, önce fırsat verdiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Buyurun başkanım.
Ben doksan iki yılında belediye başkanı olduğumda Güngören Belediyespor e, yeni profesyonel olmuş e, ve o zamanki adıyla Güngören Güven Spor, Kapalı Çarşı Spor'la birleşerek profesyonel üçüncü lige çıkmış ve adı da Güngören Belediyespor olarak benim başkanlığı devralışımdan sonra olmuştur. O da doksan üç yılından sonradır. Ve biz bu kulübü devraldıktan sonra amacımız kulüp adı altında tesisleşmekti ve buna gayret et, etmeye çalıştık. Şu anda görüntülerde de seyrettiğiniz gibi İstanbul'da e, önemli bir yer tutan bir stadyumu e, bir stadyumu e, belediye başkanlığımız döneminde vücuda getirmeye çalıştık.
Çim, çimin kalitesini şuradan görüyorsunuz İbrahim Başkanım.
Ve burası, şunu açıkça söyleyeyim, hem tribünleri olsun hem çimi olsun tamamen e, teberrularla, e, özel e, firmaların katkılarıyla yapılmış bir stadyumdur. Her iki tribün e, yap işlet modeliyle diyebiliriz. Yani kiralık altındaki kiralık bölümleri kullanma karşılığında yaptırılmıştır. Yani belediye bütçesinden bile buraya hiçbir doğru dürüst bir para harcamadık.
Evet başkanım.
Şimdi böyle bir tesisin yapımında çim sahamızın çimini ve stadın çim bölümünü tamamen, burada da söylemekte çekinmiyorum, bölgemizin en büyük iş adamlarından Kale Kilit yapmıştır. Kale Kilit'in değerli sahibi ve yöneticilerine de çok teşekkür ediyorum burada şahsınız adına.
Bize bu sahanın tamamının çimini tamamını onlar yapmış, yaptırmıştır ve o zaman da bu çimi Bolluca'da üreten arkadaşımız Bolluca'dan sökerek getirmiştir.
Evet.
O günden bugüne biz bu çimi tabii ki bakımdan geçiriyoruz sürekli. Yani dönem dönem yandığı, dönem dönem bozulduğu yerler olmuştur, takviyeler yapmışızdır ama ana çim oradan gelmedir ve o çim hala iyi bir bakımla on yıldan fazla bir süredir de devam etmektedir.
Evet başkanım. Evet İbrahim Başkanım, e, Sarıyer'le e, devam edelim. Sarıyer'in iki bin dokuz iki bin on sezonunda Sayın İbrahim Bozan, e, Edirne doğumlu, İzmir'de ikamet eder ama İstanbul'un önemli simalarından ve e, Edirne e, hakemlerimize, Edirne İl Bölgesi hakemlerimizden.
Evet.
iki bin dokuzda İbrahim Bozan, e, kısacası Boğaz'ın Martıları, tabii Boğaz'ın Martıları dendiği zaman şu an bizi izliyor olmalı sevgili Eyüp Odabaşı'na acilen şifalar diliyoruz.
Eyüp Odabaşı. Evet.
Eyüp Odabaşı dendiği zaman benim şu an tüylerim diken diken oluyor.
Evet, evet.
Biz kendisine fazla bir e, mesai çatısı altında olamadık ama spora vermiş olduğu hizmetler bize de bir ağabeylik, bize de bir genel futbol şube sorumluluğu yapmış olarak addediyoruz. Çok değerli, çok tecrübeli bir insan. İnşallah e, Odabaşı ailesi bir an evvel Sayın Eyüp Odabaşı'nın sağlığına kavuşur ve tekrar aramıza döner diyoruz.
E şimdi zaten ben şöyle söyleyeyim.
E, buyurun başkanım.
Bana söz verdi.
Buyurun.
Şampiyonluğu beraber göreceğiz. Onun için Eyüp abi maşallah iyi.
İnşallah.
Her şey iyi de gidiyor. Şu an tedavisi de gayet de güzel.
Selam ve sevgiler yolluyoruz.
Sonsuz selam ve sevgiler yolluyoruz.
Şifa diliyoruz.
E zaten Eyüp abi Sarıyer Spor Kulübü'nün temel taşlarından bir tanesi.
Evet.
Yani hayatını neredeyse Sarıyer Spor'a vakfetmiş. Onun için e, Eyüp abinin Sarıyer Spor'a yaptıkları unutulmaz. Biz de çok mütevazi bir şey yaptık. Sarıyer Spor Kulübü'nün yönetim tesislerine Eyüp Odabaşı'nın, evet Eyüp abinin ismini verdik.
İşte burası da Sarıyer. Sizin de V T R'niz. Buyurun başkanım, tesisleriniz.
Eyüp abinin bir an evvel aramıza gelmesi için duacıyız. Onun için sevgi ve selamlarımı iletiyorum Eyüp abiye. Sarıyer Spor son dört beş senedir, tabii ya kısaca girersek Sarıyer çok köklü bir camia. bin dokuz yüz kırk iki bin dokuz. Biz bu sene atasının altmış dokuz yıldır atasının izinde diyerek bir kutlamalar da yaptık. Tabii altmış altı altmış yedi sezonundaki Yunan takımı galibiyetini saymazsak bin dokuz yüz, evet bin dokuz yüz doksan ikideki Romanya'nın Galati takımını yenip Balkan Kupası alan bir takım.
Bu da altyapınızdan bir estantene. Evet.
on dört yıl bir fiil birinci ligde oynayan bir takım. Fakat son dört beş sene Türkiye'nin genel ekonomik olayları, biraz evvel Sayın, ben mutluluk duyuyorum ee, başkanımızın kulübe verdiği destekten. Şimdi biz o şansı yakaladık. Şimdi başkanımız bize kulübe sahiplenmesi, hatta güzel bir lafı var. Sarıyer'de gecekondu, imar, balıkçılık sorunu neyse Sarıyer Spor'da odur. Çünkü spor halkın mutluluğu için yapılan işlerdir. Biz her zaman yanınızdayız diyerek felsefesiyle çıktı. Bu bütün Sarıyer'e bir model oldu. Bugün Sarıyer taraftarı, teknik heyeti kadrosuyla yeniden o eski günlere dönmek için bir hata geçti. Biz de bunun başında şu an için direksiyon